Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zat olarak gelmesi ve ahirzaman fitnelerini sona erdirmesi adetullah'a uygun değil diyenlere cevap veriyor. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Üstadımız ne diyor? Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında diyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Darwinist ve materyalist ideolojinin kuvvet bulup yayıldığı, bu sebeple insanların din ahlakından uzaklaştığı, savaşların ve zulümlerin, cinayetlerin, intiharların, haksızlıkların, açlığın, fakirliğin en yoğun olduğu dönemde geleceğini söylüyor. İşte tam böyle bir dönemde Allah bir şahıs olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecek ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacak diyor. Ve şöyle devam ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, Mehdi ile de alem-i İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır. Yani üstadımız diyor ki, Allah için bir saniyede gökyüzünü bulutlarla doldurup yağmur yağdırmak, denizlerin fırtınalarını dindirmek, bahar içinde yaz, yazda kış meydana getirmek ne kadar kolaysa, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile de İslam aleminin zulümünü sona erdirmek o kadar kolaydır. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı göndereceğini, bu vesileyle İslam alemini kurtaracağını vaat etmiştir. Bu vaadini muhakkak gerçekleştirecektir. Ve Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahsı gelmeyecek. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve bu büyük işleri gerçekleştirmesi cari olan adetullah'a aykırıdır diyenlere bir kez daha hatırlatıyor. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyeti aliye feveran edecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet-i ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız.
Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'a uygun. Demek ki Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahsını mutlaka gönderecek ve onun vesilesiyle tüm zulümleri durduracak. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeleri hak ve mutlaka gerçekleşecek. Öyleyse Müslümanlar Allah'ın, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve Bediüzzaman Hazretlerinin müjdelediği bu güzellikleri Rabbimizin bir an önce nasip etmesi için dua etmeli, şevkle, neşeyle, azimle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a kavuşmayı beklemelidir.